Değerli izleyenler, otuz bir Ağustos Çarşamba günü İstanbul'da sekiz koşulu yarış programında start alacak olan safkanların idman pisti görüntüleri geliyor ekranlarınıza. bir numaralı M K Fire sekiz yüz elli dört yüz yirmi üç buçuk olan yarış galobunu yirmi sekiz Ağustos günü Rasim Özkan'la gerçekleştirdi. üç numaralı Deniz San otuz Ağustos günü Ramazan Arslan idaresinde çalıştı. altı yüz otuz yedi nokta iki, dört yüz yirmi dört nokta sekiz, son iki yüzü on iki nokta altı oldu. dört numaralı Anzerbalı Avni Turan'la Kocaeli'de yirmi sekiz Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli iki nokta altı, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. altı numaralı Ice D Ankara'da iç pistte yirmi sekiz Ağustos günü Halil İbrahim Akkaya idaresinde çalıştı. sekiz yüzü elli iki nokta iki, son dört yüzü yirmi altı nokta dört oldu. iki numaralı Cesur Buğra yirmi sekiz Ağustos'ta aprantisi ile altı yüzü kırk yedi buçuk dört yüz otuz bir nokta sekizlik turvakar bir galopla idman pistinden ayrıldı. üç numaralı Er Savaş Batuhan Keresteci ile yirmi dokuz Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı. Er Savaş'ın altı yüzü kırk bir buçuk dört yüzü yirmi sekiz oldu. dört numaralı Ezer Döver Nizamettin Demir'le yirmi yedi Ağustos tarihinde Ankara'da çalıştı. Bini on bir dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. beş numaralı Darlöy Ayhan Polat'la yirmi sekiz Ağustos'ta Ankara'da sekiz yüzü elli beş nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta ikilik galobuyla idman pistinden ayrıldı. yedi numaralı Kurt Engin Maksat Yazberdiyev idaresinde yirmi dokuz Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk nokta altı, dört yüzü yirmi altı nokta üç oldu. altı numaralı Gödek iç pistte Rasim Özkan idaresinde yirmi dört Ağustos tarihinde çalıştı. bin dört yüzü bir otuz nokta yedi, bini beş nokta iki, dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. yedi numaralı Influencer Cuma Altunbaş'ta otuz Ağustos'ta çalıştı. dört yüzü yirmi beş, son iki yüzü on iki olan kısa düzlük sprinti ile geliyor ekranlarınıza.
sekiz numaralı Bonus Hacı Altunbaş'la yirmi dokuz Ağustos'ta bir kenter yaparak son çalışmasını bu şekilde tamamladı. dokuz numaralı King Ova Harun Gürgen'le yirmi beş Ağustos'ta İzmir'de çalıştı. bini üç, dört yüzü yirmi dört nokta iki oldu. iki numaralı Yetim Ali öndeki safkandı. yirmi sekiz Ağustos'ta Suat Özkan idaresinde çalıştı. sekiz yüzü elli dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. üç numaralı Leonidas yirmi dokuz Ağustos tarihinde Güven Gökçe ile çalıştı. altı yüzü kırk altı nokta sekiz, dört yüzü otuz bir oldu. dört numaralı Bornovalım Rasim Özkan idaresinde yirmi dokuz Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı ve dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. altı numaralı Subike yirmi dokuz Ağustos tarihinde Birol Şengel idaresinde çalıştı. sekiz yüzü elli üç, dört yüzü yirmi beş oldu. yedi numaralı Canım Çıtır yirmi dokuz Ağustos'ta Serdar İbiş idaresinde çalıştı ve bu safkanın altı yüzü kırk buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta üç oldu. sekiz numaralı Bana Müsaade Bursa'da yirmi sekiz Ağustos'ta Durmuş Malatyalı ile çalıştı. sekiz yüzü elli altı buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. dokuz numaralı Çarık Ağası Bursa'da Ersan Yalçuva ile yirmi dokuz Ağustos tarihinde çalıştı. sekiz yüzü elli beş nokta sekiz, dört yüzü yirmi altı nokta sekiz oldu. bir numaralı Rock Iron Muhammed Bedir Sakallılar İdaresi'nde yirmi sekiz Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli altı, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. iki numaralı Yürek Star Muhammed Bedir Sakallılar İdaresi'nde yirmi sekiz Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı. sekiz yüzü elli beş buçuk, dört yüzü yirmi yedi buçuk oldu. üç numaralı Arap Çelik Orhan Akgönül İdaresi'nde yirmi dokuz Ağustos tarihinde Ankara'da çalıştı. bini on bir nokta iki, son dört yüzü yirmi yedi nokta dokuz oldu.
dört numaralı mister Win yirmi dokuz Ağustos'ta Ankara'da Ramazan Bayram'la çalıştı. sekiz yüzü elli beş buçuk, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. Dışta olan Kır Safkan beş numaralı Nem kaldı. otuz Ağustos günü Batuhan Keresteci ile bir kenter yaptı. altı numaralı Sarafim ekranlarınıza geliyor. yirmi altı Ağustos'ta Hacı Demir'le iç pistte çalışan bu safkanın bini on bir buçuk, dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. iki numaralı Aşkartay Berkant Gökçe ile yirmi altı Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk beş nokta üç, dört yüzü yirmi dokuz nokta sekiz oldu. üç numaralı Özekan ekranlarımıza geliyor. Ankara'da Kadir Demirel'le yirmi dokuz Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüzü kırk iki nokta dokuz, dört yüzü yirmi yedi oldu. beş numaralı Berkalp Ankara'da Furkan Çetin'le yirmi yedi Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın bini on bir nokta sekiz, son dört yüzü yirmi sekiz oldu. altı numaralı Kral Ömer Sadık Kurt'la yirmi dokuz Ağustos günü çalıştı. altı yüzü kırk iki buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta sekiz oldu. dokuz numaralı Kuplas Hacı Altunbaş idaresinde yirmi dokuz Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı. altı yüzü kırk üç nokta iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. bir numaralı Kafe Delmar Muhammed Bedir Sakallılar İdaresi'nde yirmi altı Ağustos tarihinde iç pistte çalıştı. altı yüz otuz altı nokta üç, dört yüz yirmi dört oldu. iki numaralı Dark King Ankara'da Mehmet Aydın'la yirmi altı Ağustos'ta sekiz yüz kırk dokuz nokta dört, son dört yüzü yirmi dört nokta sekizlik bir derece gerçekleştirdi. üç numaralı Hakman Burhan Yeşilbudak İdaresi'nde yirmi altı Ağustos tarihinde çalıştı. sekiz yüzü elli, son dört yüzü yirmi dört nokta dört oldu. beş numaralı Sforza Ring Vehbi Kantarmacı İdaresi'nde yirmi altı Ağustos tarihinde çalıştı. sekiz yüzü kırk sekiz, son dört yüzü yirmi dört oldu.
altı numaralı Anadolu Zamanı Onur Fidan'la yirmi dört Ağustos'ta Ankara'da çalıştı. bini üç buçuk, son dört yüzü yirmi beş nokta iki oldu. yedi numaralı Elegant Girl ekranlarınıza geliyor. yirmi sekiz Ağustos'ta Ömer Ceviz'le iç pistte çalışan bu safkanın bini beş nokta iki, son dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. sekiz numaralı Haruki Mehmet Ali Koçaslan idaresinde otuz Ağustos tarihinde çalıştı. dört yüzü yirmi üç nokta sekiz, son iki yüzü on iki oldu. üç numaralı Laramina Yılmaz Öztaş'ta yirmi sekiz Ağustos'ta bini üç buçuk, dört yüzü yirmi beş olan yarış galobuyla geliyor ekranlarınıza. dört numaralı Sword Times Ankara'da Müslüm Örtünç'le yirmi yedi Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın bini altı nokta iki, son dört yüzü yirmi beş nokta altı oldu. altı numaralı Go Sahark Gökhan İrem Bodur idaresinde İzmir'de yirmi dokuz Ağustos tarihinde çalıştı. altı yüz otuz sekiz buçuk, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. yedi numaralı Diva Dancing Güven Gökçe ile yirmi altı Ağustos tarihinde bini çift sıfır nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş olan uzun yarış galopuyla geliyor ekranlarınıza. dokuz numaralı Adelaide Selçuk Akbulat idaresinde yirmi sekiz Ağustos tarihinde çalıştı. Bu safkanın sekiz yüzü elli üç, dört yüzü yirmi beş buçuk oldu. Sevgili yarışseverler, İstanbul İdman Pisti programını izlediniz. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Hoşça kalın.